Senin spora giden bir tipin var.
E- evet kickboksçuyum ben.
Ay keşke Fransa olsam ben biraz boks yapardım.
Furkan da az değil. Arkadaşlar hani sonuçta yayınına geldim yani onunla konuşuyorum. Onunla sohbet etmem gerekiyor diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Değil mi?
Ne, ne diyorlar? Ki, laf mı attılar sana?
Diyorlar ki Ufukcan az değil falan diyorlar da yani son, sonuçta yani
Bekle iki dakika. O çattaki sen oluyor. Başına şey. Ne diyor ki?
ya ben dün sizi izledim yayınınızı zaten. M F falan.
Lan siz deme.
Ee, Rodi senin yayını izledim dün.
Ne?
<laughs> Aşık oldum. <laughs> Estağfurullah. Arkadaşlar böyle şeyler yazmaz mısınız rica etsem?
Tamam sen onu bırak da boyun kaç?
Boyum bir seksen yedi.
Yok.
Kilom yetmiş altıydı en son. Zayıfladım biraz evet.
Niye Türkiye'de yaşıyorsun sen ya?
Evet İstanbul'da yaşıyorum. Arkadaşlar teşekkür ederim. Güzel şeyler yazdığınız için. Yani şey ben biraz utangacım ya.
Hı, belli. Şey, kickbox neydi? Boks mudur?
Evet ben bir saniye bir üstüme bir ceket alıp gelsem olur mu?
Niye?
Bilmiyorum böyle bir kendimi tuhaf hissettim de.
Ne oldu? Bir dakika daha iyi.
Üstüm falan değişsem mesela. <laughs> üç üç K kişi izliyoruz sonuçta.
Ben, ben diyecektim o kadar şey o-
Yok arkadaşlar ben yani yönelimim bayan yani.
diyecektim o üstündekini çıkar. Ne?
Yanlış anlamasın kimse.
Ne?
Diyorlar da erkeklerden mi hoşlanıyorsun? Hayır dedim. Yönelimim bayan yani.
Ee, erkeklerden hoşlanabilirsin afet. Size ne yok size ne o aşağıdakiler size ne bu nasıl bir soru? Erkeklerden hoşlanabilirsin yani sorun yok.
Enişte gitme falan. <laughs> Arkadaşlar ne alaka? Seviyorum yani. Bence samimi bir insan.
Ben de, ben, ben de seni seviyorum.
O yüzden dedim. <laughs>
Ne?
Yakışıklı teşekkür ederim.
Sevmeyeyim mi?
Ya sev, insan insanı sevebilir evet sonuçta.
Ne iş? Hı.
<laughs>